Ne oldu? Niye dertli dertli çalıyorsun? Sevdim be Carl. Aga be. Aga be be be. Misafir çıldırını gibiydin. Fortnite oynadın gittin.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Ne diyorsun lan? Adam doğru söylüyor Sabri Bey.
Buyur.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar.
Terlik terlik. Vor der Tür steht meine scheiß Mann. Kızım gibst du mir Kuss auf die Hand. Gut zielen ist mein Taktik. Werfi werfi, terlik terlik. Immer ruft mich Arbeitsamt an. Valla kein Bock.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le. O yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o yık.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Aşkım ne haber?
Ya hayatım dişinde şey var ya. Bir...
Ne var aşkım ne var? Ha?
Lan alsana şunu.
Ne var aşkım ne var?
Şşt! Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Hayır, Yozgatlı, ne oldu ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Baba bunu beş lira var. Ne? dört lira mı? Ne yapacaksın oğlum üç lirayı? iki lira neyine yetmiyor? Al şu bir lirayı.
Türkiye'de her gün her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Tutarlı bir insan mısınız?
Hayır, değilim.
Nasıl yani?
Tutarsızım.
Hangi konularda?
Hangi konularda sordunuz cevap?
Aşk mesela, tutarsız mısın?
Aşk. E, tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsız.
Alo. Efendim merhabalar. Gezmağa doymayan, evini yolunu bilmeyen Zehra Hanım'la mı görüşüyorum? Evet yavrum, ta kendisi benim annen. Ola senin bacaklarını kıracağım. Sen yine neredesin? Bak parkın orada seni iki tane çocukla görmüşler.
Asgari ücret gibiyim anasını satayım. Kimse benimle geçinemiyor.
Hey Siri, sevgilimi ara.
Üzgünüm ama senin bir sevgilin yok.
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?